Aksaray ÖzDoganay Evden Eve Nakliyat Taşımacılık. Aksaray Evden Eve Asansörlü Taşımacılık Ali Doganay 0543 240 65 40. www.özdoğanaynakliyat.com. Şehirler arası, şehir içi, evden eve nakliyat taşımacılığı. Ali Doğanay. İsteğe bağlı, sigortalı ya da sigortasız evden eve taşıma işlemleri. Sizlere bir telefon kadar yakınız. Bizleri arayarak fiyat alabilir ya da eksper talep edebilirsiniz. ÖzDoganay Evden Eve Nakliyat Ali Doğanay.